En son poliste de yargıda da kendilerine bir camia diye yapan görüşün hakim olduğuna dair bir takım görüşmeler var. Siz Türkiye'nin her bir tarafında her bir soruna işte milletvekilleri yolluyoruz diyorsunuz.
Evet.
Size böyle bir rapor geliyor mu? Yani evet, polis içerisinde böyle bir örgütlenme vardır deyip bir açıklama yapmayı düşündüğünüz oldu mu hiç? Yahut da yargıyla ilgili böyle bir tespitiniz var mı? Ya da arkadaşların size getirdiği tespit?
Elimizde veri yok. Ben bir belgeyi görmeden,
Çünkü MİT soruşturmalarında en tartışılan konulardan biri buydu.
Ama bir
anlatımlar var ama benim bir şeyi dinlendirebilmem için bir belge olması lazım, bir doküman olması lazım, bir kaynak olması lazım.
Ama milletvekillerinizden Sayın İlhan Cihaner'in galiba o yönde tespitleri olmuş.
O devam eden bir dava.
Farklı bir
Devam eden bir dava o. O konuda bakarız nasıl bir sonuç sonuçlanacak, onu göreceğiz.
Bu bağlamda bir şey sorabilir miyim? Yıllardır da konuşulur. Bir başlar bir biter o tartışma ama camia, cemaat farklı farklı kavramlar kullanılıyor ama onun lideri olduğu söylenen Fethullah Gülen'in Türkiye'ye dönmesine siz nasıl bakarsınız? Dönsün diyen var, dönmesin diyen var.
O onun tercihi. İster döner ister dönmez. Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı. Amerika'da oturma hakkını kazanmışsa, elde etmişse ister Amerika'da ister Türkiye'de.
Peki bir izleyicimizin de sorusu var. Hiç soramadık da kızmasınlar bana. Diyorlar ki Sayın Genel Başkan, Sayın Kılıçdaroğlu Fethullah Gülen'le görüşmeniz oldu mu ya da düşünüyor musunuz? Şu anda bazı parti liderleri ön görüşmeler yapıyormuş diye de duymuş, bilemiyorum artık.
Hayır, herhangi bir görüşmem söz konusu değil.
Görüşür müsünüz?
Efendim?
Görüşür müsünüz Fethullah Gülen'le?
Yani benim özel olarak bir talebim söz konusu olmaz. Ama Türkiye'ye gelip ben CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile görüşmek istiyorum diyorsa gelip görüşebilir.
Bir telefon görüşmeniz oldu mu Sayın?
Hayır.